Eskiden Aleviydim. Almanya'dan bir soruymuş bu. 5 yıldır Sünniyim ve Hanefi mezhebindeyim. Kendime bir eş arıyorum ama tanıştığım bayanların ailesi durumu öğrenince evliliğimize onay vermiyorlar. Ne yapmalıyım? Eğer başka bir suçun yoksa gel biz de sana kız buluruz. <laughs> Yani bir insan Alevi kökenli olabilir. Kendisi zaten Sünni oldum diyor. Daha mesele var mı yani? Kökenini ne yapacak? Ona kalırsa Peygamberimizin kökeni de müşrikti. Değil miydi? Hazreti Ömer'lerin, Ebu Bekir'lerin kökeni hepsi kafir değil miydi? Yani bundan dolayı kız vermiyorlarsa yanlış yapıyorlar. Aslında bu Müslümanlık değil de bu biraz ırkçılık gibi bir şey yani. Bu da mezhepçilik işte. O zaman yani bunlar ne diyorlar? Yani mesela bir insan diyelim ki Alevilerin bir kısmı Müslüman olmayabilir, bir kısmı Müslüman. Mesela bizim Adana'dakilerin bir kısmı Müslüman değil. Hazreti Ali'ye Allah diyor. Evet. Ama açık söylemezler, gizli biz biliyoruz yani. Kendi aralarında bunu böyle biliyorlar. Ama bu sırdır, bu söylenmez diyorlar. Böyle bir Alevi ise, o da kendini Alevi kabul ediyor. Böyle bir Alevi ise tabii ki Müslüman değil. Her Alevi için yani kafir denilemez. Ama diyelim ki kafir bir Alevi. Adam Müslüman olmuş, tamam, mesele bitmiştir. Senin kökenin şöyle. İnsan kökeninden dolayı Allah hesap sormayacak ki biz soralım. Allah kökenimizden dolayı bize hesap sormayacak ki biz nasıl soruyoruz yani? Bunlar böyle yapanlar, köken Alevi olduğu için kız vermeyenler, bakıyorsunuz kendi hayatları Alevi'den daha beter. Yani bunlar sırf işte Alevilere kız verdi denilmesin. Bunlarınki bu. Kendisi çok iyi Müslüman olduğundan değil yani. Bu bir taassup yani.